Son spor haberleri, Trabzonspor'dan ayrılması beklenen hücum orta sahasında hızlı gelişmeler var. Bordeaux Blues'ta kiralama süresi sona erdikten sonra takıma veda eden A National'ın yıldızının yerini Süper Lig'e takımlarından Beşiktaş aldı. Teknik direktör Şenol Güneş, takımında görmek istediği oyuncunun ifadesi üzerine harekete geçti. Detaylar burada. Beşiktaş'ın forvete ilgisi sürüyor, Şenol Güneş'in çok istediği yetenekli on numaranın transferinde büyük adımlar atıldı. Beşiktaş'a gelin. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, önceki dönemde yaptığı açıklamalarda, sporcuyla sözleşmesinin bittiğini ve bazı oyuncularla yolların ayrılacağının netleştiğini belirtmişti. Şimdi ise, Trabzonspor'daki kira sözleşmesinin bitmesiyle birlikte Lille'ye dönecek olan Nacional Yıldızı'nın son durumu netleşmeye başladı. Ama önce, bugün Beşiktaş Haberleri kanalında yeniyseniz, yararlanın ve Beşiktaş'tan en son haberleri kaçırmamak için hemen abone olun ve ayrıca bu videoya bir beğeni bırakın, böylece YouTube size sunmaya devam etsin. Kara Kartallar'dan son haberler. Gecenin haberine göre Yusuf'la uzun süredir ilgilenen Beşiktaş, Lille ile yoğun temas halinde ve makul bir ücret karşılığında transferi bitirmek istiyor. Fransa'da bir yıl kaldı Lille ile sadece bir yıllık sözleşmesi bulunan Yusuf Yazıcı, transfere olumlu yaklaşmalı ve fayda sağlayamadığı oyuncunun önünü açmalı. Şenol Güneş dokunuyor. Yusuf Yazıcı'nın eski günlerine döneceğine inanan Beşiktaş yönetimi. Şenol'un hocalık eğitiminin ardından yapılan olumlu görüşmeler sonucunda Yusuf Yazıcı'nın transferini önümüzdeki haftalarda duyurması gerekiyor. Bu sezon Trabzonspor'da yirmi maça çıkan Yusuf Yazıcı, beş gol bir asistlik katkı sağladı. Ve siz Kartal taraftarı, bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Beşiktaş'ın anlaşma şansı var mı? Bu habere yorum yapalım ve unutmayın, bu videoya like atmayı, Beşiktaş'ta olan biten her şeyden haberdar olmak için kanala abone olmadıysanız hemen abone olun. Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir haberi kaçırmamak için.